Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapalım, nasıl isterseniz.
Deri futbolu izleyen var mı aranızda? Çok sert bir program. Bazı yerleri, bazı yerleri çok eğlenceli. Aslında futbolun şovu yapılıyor bir yerde, doğru mu?
Evet. Evet, doğru. Ee,
Bu kendiliğinden mi bu hale geldi yoksa konuştunuz mu ya bunu böyle yapalım, böyle izlettiririz falan durum mu var ya?
Bu hale getirildi çünkü e, teknik direktörler sadece kendi kulüp televizyonlarına konuşuyor. Kulüp başkanları konuşmuyorlar. Futbolcular kameralardan kaçıyorlar.
Çıkmıyorlar.
Elimizde maç görüntüsü yok. Bunlar olmayınca yapacak tek bir şey var.
<laughs> Kendi kendinize.
Futbolun arka bahçesine girmek. Bir de Türkiye'de futbol oynanmıyor ki futbol konuşalım.
Eskisi kadar diyorsun. Peki. Siz izleyebildiniz mi? Futbol şey programı izleyemediniz.
Evet.
Bak, bak. Ee, Ahmet Çakar var biliyorsunuz. Rasim Ozan Kütahyalı var.
Ben izliyorum, evet.
Sen izliyorsun.
Teşekkürler.
Arkadaş orada aman Rasim'cim, aman <laughs> Ahmet, aman Rasim'cim, aman Ra-
Bu arada Rasim, Rasim mesaj göndermiş. Beyaz adam gibi adamdır, adamoğlu adamdır diye mesaj göndermiş. Oradan da yetişti.
Vallahi teşekkür ederiz, sağ olsunlar. Buradan da selamlar, sevgiler. Ee, bir e, seninle ilgili bir şey yaptık. Bir V T R hazırladık. Umarım beğenirsin. Çünkü gerçekten orada aman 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 amanların içinde kaldığı için öyle bir V T R bir izleyelim.
Estağfurullah.
Ha bu arada V T R yapma sebebimiz de sen program sırasında çok bronz çıkıyorsun ya.
Evet.
Aslında o kadar değilsin. O bronzluk, o yanık tenin sebebini de aynı zamanda V T R'de öğreneceğiz. <laughs> Evet, buyurun.
Benim de söyleyeceklerim var.
Dur, dur, Ümit Özat'ın söyleyecekleri...
Benim de Galatasaray taraftarına yapılanı unutmadım. Hop burada yavaş yavaş duruyorum diye.
Bir dakika Rasim. Söyleyeceksin de. Ee, Real Madrid. Di Maria mı?
Hayda!
Bu ne?
Rezalet ya.
Allah'ım ya. Ha. Ya Rasim vallahi konsantre olamıyorum ya.
Bu adalet gereği.
Anadolu'ya, Anadolu'ya, Anadolu'ya gireceğiz. Anadolu'ya gireceğiz.
Ya bu önemli. Bak Sinan, bir, burada bir de işin şu kısmı var.
Ayıp, ağır. Bir, bir cümle bir şey söyleyeceğim.
Ben
Ben muhterem hanımından, muhterem hanımını kadın.
Bitirsin. Vallahi konuşacaksın. Bir bitirsin ya. Bıraktım. Önce bir, önce bir.
Erman Toroğlu beklesin.
Ya Allah aşkına ne olursun dur.
Ondan korkuyor. Gariban Fırat Aydınus'u saldı.
Rasim telefon çalıyor.
Konuşmanın tamamını dinledin mi?
Hocam bir bitirsin ondan
Hayır, bu kadar.
Bir aklama be, bir aklama.
sonra bitirsin hocam. Allah Allah ya Rabbim ya. Ya ne anlıyorsun ya Rasim ne olur.
Hepinizi alıyorsunuz, yapma.
Gitme.
Ya demişler böyle bu diyor ki hocaya motordan anlar.
Rasim senin kafa nasıl çalışıyor ben anlamıyorum ya. Ya, ya Rasim, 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 Rasim
Ertem adam mı? Ya bir dakika, ya kardeşim normal adamı söylüyorum ya.
Şimdi sen, şimdi sen
yalvarıyorum.
Ne beklemedin anlamadım.
saygısızlığı hak ettin.
Rasim yapma.
Bak senin anlayacağın kudurttunuz beni ya.
Ya, ya hocam Allah aşkına yapmayın ya.
Kudurttunuz beni ya.
Rasim bak senin yüzünden yemin ediyorum.
Vallahi ne diyor adam ya?
Ne olursun bir ne olur bak ne olur ya. Hayır flör hayır be.
Mahir, Mahir kaynağın yağı hocam.
Bir şey söyleyeceğim.
Hocam Mahir Kaynak öldü.
Rasim bir saniye Rasim.
Bunu ben iddia etmiyorum.
Reklamlardan sonra geç.
Ahmet Hoca.
Kusura bakma.
Ya yapma Allah aşkına yapma Rasim.
Bunun adı terazi lastik jimnastiktir.
Rasim. Bugün Rasim sana bir soru soracağım.
Üst üste oluyor diyor.
Hisar'da Kadıköy kompleksi yok.
Bir saniye. Yok.
Gel bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye. Zaman zaman.
İyi niyetli olduğumu söylemedim.
Ertem dur ya. Bir saniye. Bir saniye ama.
Ertem iyi niyetli değil hoca.
Ya sana yazık.
Hocamı bir dakika.
Ya her şey tamam, sana yazıklar olsun esas.
Hocamı bir dakika. Bir dakika kalktım.
Sen, Rasim ne diyorsun?
Allah aşkına bir şey söyle.
Ahmet Çakar Amigo öyle bir şey demedi.
Dedi ya.
Rasim demedi. Söylüyorsun. Bir şey söylüyorsun.
Bahçe bu sene.
Rasim.
Bu sene.
Rasim. Rasim'cim.
Bırak bırak. Prandelli'nin Allah belasını.
Yapma ne diyorsun ya?
Yavaş ulan yavaş.
Rasim ne diyorsun? Rasim ne diyorsun ya? Bir saniye ya.
Ya hocam bırak. Ya benim haklı bak.
Rasim baksana bir dakika. Rasim. Ra Rasim bak konuşmalarına dikkat et.
Söylenmesi ayrı bir dert. İptali ayrı bir konu. İptal bir şey mi var?
Ağzından çıkanı kulağa... Rasim!
Bu konu fazla konuşulmasın mı?
Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ya ben sana mı söylüyorum bunu kardeşim?
Kime söylüyorsun? Bana söylüyorsun. Bağırma.
Ertem sen de kendine gel.
Bağırma.
Ben gene bir şey söylüyorum.
Bağırma. Bağırma bana.
Ertem Şener diyor. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.